Selamlar arkadaşlar. Timur'un şehri, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'ten herkese selamlar. Ben Utku.
Ben Sarra.
Bugün sizlerle beraber Taşkent'teyiz. Umarız bizim için güzel bir gezi günü olacak. Sabah başlarken biraz zorlu başladık. Açıkçası ülkeye girişte biraz sıkıntılarımız oldu. Pasaportların kontrolünde birazcık biraz sıkıntı yarattılar. Beklenmedik de açıkçası. Ama şu an buradayız. Otelimize geldik. Otelimiz şu anda burada gördüğünüz gibi Avant Otel. Sağ olsunlar bize sabah çok erken bir saatte giriş yapma imkanı tanıdılar. Yani normalde 2'deydi check-in'imiz ama 7.30'da burada olduk. Biz sadece eşyalarımızı bırakıp aslında sabah yürüyelim, böyle biraz gezelim kafasındaydık ama bize o saatte hem alıp hem de erkenden kahvaltı verme imkanı yaptılar. Öyle olduğu için de bayağı açıkçası memnun kaldık şimdiye kadar. Güzelce dinlendik. Saat şimdi 12 civarları. Öncelikle Hazreti İmam Kompleksi'ne gitmek istiyoruz. Hazreti İmam Kompleksi şu anda tadilat sebebiyle açıkçası tam olarak açık değil. Kapasitesi tam açık değil ama yine de dışarıdan da olsa bir görmek istiyoruz. Öyle değil mi?
Evet. Ben Tunisliyim.
<laughs> Eşim Tunuslu, ben Türk'üm. O yüzden bir Tunuslu bir Türk olarak gezi turlarımıza başlıyoruz bakalım. Daha önce aslında birçok ülke gezdik ama bu kez Türklerin diyarına geldiğimizde dedik ki neden video kaydetmiyoruz? Bu şekilde bir güzel başlangıç yapmak istiyoruz. Şimdi birazdan taksimizi çağıracağız. Özbekistan'da bir yere gitmek istiyorsanız taksiyle mantıklı olarak hareket edebiliyorsunuz. Yani bir taksi ortalama 1 dolar civarına sizi bir yerden bir yere götürebiliyor. Havalimanına bile, evet, Yandex Go'yla 2 dolar civarına geldik.
Go Yandex.
Normalde işte 10 dakikalık bir yol. Eğer havalimanı taksisi alırsanız 70 bin som civarı oluyor. O da nereden baksanız 4-5 dolar. Ama Yandex Go ile 2 dolar civarına gelebiliyorsunuz. Şimdi taksimize bindik Yandex Go üzerinden bahsettiğimiz gibi. Buradan yaklaşık bir 10 dakika kadar sürüyor kaldığımız otelden Hazreti İmam Kompleksi. Şu anda evet dediğimiz gibi tadilatta ve kapalı bir kısmı ama görebildiğimiz kadarını en azından görmek istiyoruz. Şimdi buradan geçtikten oradan sonra da mümkünse çarşı pazara gideceğiz. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor göreceğiz. Sarra da bir yandan araştırmalarını yapıyor. Harika bir faille başladık. <laughs> Sarra Hazreti İmam Kompleksi yerine Hazreti İmam adında bir otelin adını seçmiş arkadaşlar. <laughs> Yandex Go'da en üstte otelin adı çıkıyormuş. Buna dikkat edin. Evet, sen anlat Sarra biraz. Ne yaptın?
Hata oldu. Bir imam kompleksi yazdı. Ama otel oldu. Otele geldik şu an. Şu an geri taksi alacağız ve gerçek bir Hazreti İmam'a gideceğiz.
Evet.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şu anda Hazreti İmam Kompleksine gelmiş bulunuyoruz. Burası aslında adını Ebu Bekir Kaffal el-Şaşi'den alıyor. Kendisi 10. yüzyılda yaşamış bir alim ve şair olarak isimlendiriliyor. Adının Kaffal olmasının sebebi aynı zamanda zanaatkarlığından da geliyor. Şöyle, yaptığı her kilidin anahtarının 1,5 kilogram olmasından kaynaklı Kaffal adı verilmiş. Aynı zamanda bir rivayete göre, tabii birazcık çılgın bir rivayet olabilir ama 72 dili bildiği söyleniyor. Ve Tevrat'ı Arapçaya çevirmesiyle de biliniyor kendisi. Şimdi şu anda Mayıs ayının sonuna doğru 2025 hala tadilatlar devam ediyormuş. Bu yüzden yıl sonuna kadar o ana koridor dediğimiz kompleksin bulunduğu yerin ana hattı kapalı kalmaya devam edecek. Ama şu anda cami kısmı ve Kur'an-ı Kerim'i farklı dillerde yazıldığını gösteren o müze kısmı, Kur'an Müzesi kısmı açık kalıyor. Oraya da girmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi namaz vaktinin bitmesini bekledik. Namaz vaktinden sonra da halkın, yani daha doğrusu turistlerin gelebilmesi için açtılar. Kur'an Müzesi'nin ücretleri 60 bin som kişi başı eğer ki turistseniz. Turist değilseniz eğer kendi vatandaşlarıysanız 15 bin som. Yani yaklaşık 4 dolar, Türk lirasıyla şu anda 120-130 bin, 120-130 lira civarına geliyor kişi başı. Yani asıl kompleksin içine giremesek de caminin içi çok güzeldi. Kur'an tarafı da güzel. Bence fiyatlar biraz pahalı ama sonuçta Özbekistan'da yeni yeni kalkınmaya, kendi ekonomisini oturtmaya çalışan bir ülke. Bu yüzden yani bir şey de diyemeyeceğim açıkçası. Ama onun haricinde beğendim. Yalnız çok susuyorum. İnanılmaz sıcak burası. Eğer şapkasız gelirseniz gerçekten büyük bir hata yaparsınız. Mümkün mertebe şapkasız gelmemeye <laughs> çalışın. Özellikle de bu aylarda gelecekseniz.
Evet Sarra, sen ne düşünüyorsun? Nasıl buldun Hazreti İmam Kompleksini?
Çok güzel ama o çok güzel bir şey kapanıyor. Kapanıyor mu Türkçe'de?
Evet. Kapalı şu an, evet.
Kapalı, evet. Çok çok güzel görünüyor.
Evet, dışarıdan harika görünüyor değil mi?
Evet, çok beğendim.
Ben de beğendim.
Özbekistan güzel işte.
Evet, beklediğinden daha iyi değil mi galiba?
Evet ama çok sıcak.
Sıcak.
Çok sıcak gerçekten.
Evet.
Su lazım bana şu an.
Şimdi çarşı pazara doğru geldik. Bakalım buralarda bayağı kalabalık bu arada. İnanılmaz yani. Benim daha önce videolarda gördüğüm kadar sakin, tekin değil. Ya, ve inanılmaz bir Chevrolet, beyaz Chevrolet hastalığı var. Her yerde beyaz Chevrolet bulabiliyorsunuz. Yani bütün taksiler, bütün araçlar etraftaki hepsi beyaz Chevrolet. O açıdan biraz enteresan. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Normalde biz eşimle, Sarra'yla beraber normalde Türkçe, İngilizce konuşuyoruz. Yani günlük hayatımızda. Burada normalde gittiğim ülkede İngilizce konuşurken ya da bazen Arapça, Fransızca artık hangi şeyi kullanabiliyorsak bayağı bir dile hakimiz. Bölüşük şekilde işte ben Rusça konuşuyorum, biraz Almanca, İngilizce. O Arapça, Fransızca, Tunusça konuşuyor. Türkçe, İngilizce tabii ki. Burada <laughs> sadece Türkçe şu ana kadar devam ettirebildik hayatımızı. Herhangi bir şekilde bir zorlanma yaşamadık. Şimdi bakalım pazarda neler göreceğiz.
Ya nerede basın?
Ha? Bayağı büyük ha.
Turşu var.
Evet.
Burada var.
Bu alt katta anladığım kadarıyla türlü türlü turşular, etler satılıyor. Üst kata henüz çıkmadım ama üst katta da gördüğüm kadarıyla kuru yemişler falan var gibi gözüküyor. Kuru yemiş, baharat tarzı gözüküyor. Zaten izlediğim videolarda da öyle gözüküyordu genelde.
Turşu güzel kokuyor.
Görebilirsiniz, bayağı güzel kokuyor bu arada. Lezzet olarak bilmiyorum ama merak ettiğim şeylerden birisi de burada at sütü bulabilir miyiz sorusu. Onları da bir görmek istiyorum. İç taraflara doğru girdikçe daha çok şöyle at sucukları, gördüğünüz gibi normal sucuklar bayağı açıkta satılıyor ama zaten onların da kültürü bu. Her yerde her şeyi görebiliyorsunuz yani.
Sarra normalde et yemediği için, daha doğrusu sadece kıyma yediği için şu an bayağı zorlanıyor. Sarra nasıl, beğendi mi bu tarafı? <laughs> Yani ben her ete açık olan biri olarak, o ise Tunus tarafının Akdeniz mutfağından ötürü biraz daha balık, biraz da Akdeniz mutfağı açıkçası. Ona daha yakınlar yani.
Девочка.
Şimdi burada birazcık hafiften ticaret yapmak için iyi ağzınızın laf olması lazım. Çünkü sürekli olarak atlayıp atlayıp bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Eğer çabuk pes eden biriyseniz kesinlikle buraya <laughs> gelmenizi tavsiye etmem. Çünkü çok güzel paranızı alırlar yani. Ama şöyle sattıkları şeylerin gerçekten lezzetleri çok güzel. Kokuları falan çok güzel. İnanılmaz yani. Üst katı özellikle acayip beğendik biz. 200 gram falan karışık çay aldık. Biraz mango kurusu aldık. Çünkü mango kurusunu İstanbul'da kapalı çarşıda falan almaya çalıştığın zaman burada fiyatın iki katı falan ödüyorsun. Biz de seviyoruz böyle bir şeylerin yanında yemeği falan. O yüzden biraz tercih ettik bakalım. Ama genel olarak güzel. Şimdi çarşı pazardan çıktık. Beraber bir medrese var burada yakınlarda. Bayağı da meşhur bir medrese. Oraya gideceğiz. İsmi de Kökeldaş Medresesi. Zaten birçoğunuz görmüş ya da duymuşsunuzdur önceden. Eğer Özbekistan hakkında bir araştırma yaptıysanız. Oraya gidiyoruz şimdi. Orayı bir göreceğiz. Burada şey hesabı biraz zor. Sürekli olarak döviz çevirme mantığı biraz kafada zor oluyor. Ama yine de bence bir günde yeme, içme, taksi vesaire iki kişi olarak bahsediyorum. Ortalama mekanlarda 50 euro civarına falan günü kapatabilirsiniz yani. Tabii böyle lüks kaçmak isterseniz içinde biraz daha böyle 60-70 euroya kadar çıkabilir günlük. Neye bu kadar? Tabii ben bunun içine taksiler kattım. Onun haricinde ne var? İki tane sim aldık. Sim kartlar da bu arada Beeline diye bir yerden aldık. Kesinlikle reklam değil. Şeyde havalimanında ilk gördüğümüz oydu yani. Onu aldık. Böyle 20 GB internet veriyor. Akşam 12 ile 8 arası sınırsız internet veriyor. Onun haricinde sınırsız arama yapabiliyorsun içeride.
Bu internetler 8 dolar civarı tuttu. Sonrasında taksiyle havalimanından otele geçtik. O da yaklaşık 2 dolar falan civarı tuttu. 10 dolar diyebiliriz buraya toplam. Daha sonrasında işte birkaç kere taksiyle sağa sola gittik. Şeyin içindeki Kur'an Müzesi'nin içinde girmek istiyorsanız oraya bir kişi başı 60 bin som veriyorsunuz. Yani iki kişi 120 bin som falan civarına denk geliyor. O da ne kadar yapıyor? Yaklaşık olarak 9-10 dolar civarı falan yapıyor herhalde. Öyle düşünürseniz yeme içmeyi şu ana kadar sabah kahvaltıyı otelimizde ettik. Öğlen yemeği henüz bir şey yemedik. Saat şu anda 2 civarı. Düşündüğümüz şey zaten böyle 3-4 gibi bir şeyler atıştırıp akşam da güzel bir restoranda yemek yemek istiyoruz. Bence böyle sim kartı falan saymazsak bir gün için 50 euro civarı ya da dolar yeterli olacaktır yani. Hatta fazlası yeterli olacaktır. Şu an biz bunun içinde alışverişler falan da katıyoruz. Çünkü biz mango aldık, çaylar aldık, bir şeyler aldık. Su aldık, enerji içecekleri falan pişman. Hepsini kattığın zaman günlük 50'ye kapatabiliyorsun. Şu anda Kökaldaş Medresesi'nin içindeyiz. Buraya giriş kişi başı 15.000 som. Yani 1 dolar civarı. Eğer buranın hakkında bilmek istediğiniz bir şey varsa şöyle. Burası Taşkent'teki en eski medreselerden, en eski tarihi eserlerden bir tanesi. Sovyetler zamanında müze olarak da kullanılıyor aslında. Ama şu andaki hali medrese. Kökaldaş Medresesi adını Kök ve Aldaş'tan alıyor. Kök aslında zaten bizim de bildiğimiz gök anlamına geliyor. Aldaş da yanlış bilmiyorsam arkadaş, dost anlamına geliyor. Yani Kök Aldaş, gök yoldaş aslında gök arkadaş anlamında olduğu söyleniyor. Şu anda içeri girebiliyorsunuz, avluda fotoğraf çekinebiliyorsunuz ve burası gerçekten inanılmaz gözüküyor. Burada yukarı kata da çıkabiliyorsunuz. Birazdan oraya da geçeceğiz.
Evet, bir yaklaşık iki tane metroyla çarşı tarafından buraya gelebiliyorsunuz. Önce çarşının yanındaki hemen metrodan bindik. Oradan Aliyeş something, yani Aliyeş bir şey bir şey. <laughs> Önce oraya gittik. Ondan sonra orada bir numaralı kırmızı bir tane aktarma var. O aktarmaya binip oradan Aziz Timur Meydanı'na yine gelebiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde direkt olarak zaten şu meşhur otelin hemen yanına gelebiliyorsunuz. Burası Otel Özbekistan dedikleri yani çok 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 büyük devasa bir otel. Zaten biraz sonra göstereceğim dışarı tarafını. İçeriye girebiliyorsunuz. Yukarıda da kafeye gidebiliyorsunuz ama çok da içeride kaliteli bir kafe olmadığı söyleniyor. O yüzden boş yere oraya girmek istemiyorum. Bir de zaten <laughs> girmek zaman zaman sıkıntı olabiliyormuş. Yakalanırsam. O yüzden girmeyeceğiz ama buradan direkt Amir Timur Meydanı'na gireceğiz. Şimdi bir gün resmin çizmeleri için saraya ressamlar davet ediyor. Daha doğrusu bir tane ressamı davet ediyor. Ondan sonra ressam geliyor tabii. Onu çizmeye başlıyor Amir Timur'u. Orada sol eli ve sol ayağı sakat olduğu için hani güzel göstermek için daha nasıl diyeyim, normal bir şekilde çiziyor. Like it's not disabled. But actually it's disabled. So daha sonra bakıyor fotoğrafa, diyor ki iyi de diyor ben bu değilim. Bu yanlış. Tık. They are cutting head off of him. Adamın kellesini alıyorlar. Ondan sonra başka bir ressam çağırıyorlar. Tabii bu ressam durumdan haberdar. Ondan sonra o ressam geliyor. Bu kez Timur'un hem elini hem kolunu sakat çiziyor. This time that one is drawing like he's disabled with hand and the feet because the other one got killed. Ondan sonra tabii Timur bunu görüyor. Diyor ki ben diyor böyle miyim diyor. Yine bu ressamın da kellesini alıyorlar. Ondan sonra başka bir ressam çağırıyorlar. Üçüncü bir ressam. Bu ressam geliyor. Ondan sonra bakıyor Timur'a. Timur'un portresini yandan çiziyor. Çizdiğinde de sol engelli yani olan eline kalkan veriyor. Ayağını da diğer tarafta bırakıyor. Aynen hikaye böyle. Bir sol bir sağ. Ayağını da engel ayağını da diğer tarafta bırakıyor. Böyle olduğu için de Timur'un hiçbir şekilde sakatlığı gözükmüyor ama ne saklamış ne de onu gerçekten varmış gibi gösteriyor. Timur da bu fotoğrafı beğeniyor. Şimdi o yüzden kalkanı ve diğer ayağı da öbür tarafta kalacak şekilde aslında bu açıdan, yani ya sol taraftaki açıdan resmediyor Timur'u. Ve bu şekilde <laughs> hayatta kalabiliyor. Evet. Bugün Taşkent'te birkaç yer gezdik. Ne düşünüyorsun, nasıl hissediyorsun, ne kadar beğendin anlat bakalım.
Çok güzel. Çok beğendim. Onun bir tarzı var. Tarzı doğru mu?
Tarzı evet.
Onun bir tarzı var. Hiç aklımda düşünmedim böyle güzel.
Yani çok memnunum bu ilk gün. Bakalım biz Samarkand'a ve Buhara'ya gideceğiz. Bakalım nasıl olacak ama şu an çok memnunum yani çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Yemekleri nasıl şimdilik? Biz sadece aslında otelde yedik kahvaltı.
Kahvaltı yaptık, evet.
Ama akşam güzel bir restorana gideceğiz.
Tamam, bakalım.
Bakalım orada sevecek miyiz yemekleri?
Tamam Utku, ben şu an sana soracağım. Nasıl Özbekistan? Nasıl sanıyorsun Taşkent?
Yani açıkçası Özbekistan'a gelirken beklentilerim düşüktü. Şimdi bu kötü anlamda değil. Yani bu kadar Asya'da yeni yeni kendine gelmiş bir devletin bu kadar iyi toparlaması, bu denli güzel toparlaması gayet başarılı. Şu ana kadar gerçekten insanları çok samimi ve Türkçeyi herkes çok iyi anlıyor. Ben bu kadarını da beklemiyordum. Yine İngilizce konuşuruz diye düşünüyordum ama hem Türkçeyi çok iyi anlıyorlar hem de çok yardımseverler. Şu ana kadar hiçbir problem yaşamadık. Herkes gayet güler yüzlüydü. Tabii ki esnaflarla yine her yerdeki, dünyanın her yerinde olduğu gibi böyle bilek güreşine tutuşuyorsun ama onun haricinde ülkeyi cidden beğendim. Çok temiz, biraz sıcak ama çok normal. Onun haricinde gerçekten yemyeşil bir ülke inşa etmişler. Çok beğendim. Eğer fırsat olursa mutlaka herkesin gelip görmesini isterim. Umarım Semerkant ve Buhara'da bizi Taşkent kadar güzel karşılar.
Evet.
Bir AVM varmış, ona gideceğiz. Ondan sonra da Solmon'a gideceğiz. Aslında ikisi de AVM, birisi açık hava, birisi kapalı hava galiba. Solmon'da akşam biraz daha ışıklı gösteri falan oluyormuş. Denk gelebilirsek onu görmek istiyoruz bir. Onun haricinde bakalım AVM fiyatları nasıl? Belki beğenirsek bir şeyler almak istiyoruz. Belki bir küçük çanta alabilirim çünkü kendi çantam yok taşımak için. Bakalım onlara bakacağız. Biraz da enerji toplamak için tabii bir şeyler yiyeceğiz. Kim acıktı?
Ben.
Nasıl bir AVM Sarra?
Güzel bir Ankara AVM'de gibi. Bak Penti var. Polo vardır. Madame Coco vardır. Polo var. O damat şey ne unuttum.
Damat.
Twin damat böyle bir şey. Başka ne vardı ya? Madu var. Big Chefs var. XOO
Oh, sure. Oh, something like that.
I don't know. Ah, ama var.
Şu ana kadarki izlenimimiz biraz daha Türkiye AVM'leri gibi çünkü Türk markaları çok yoğun. Bakalım başka herhangi bir işte Rusya tarafından falan da mağazalar görüyorum uzakta. Belki oralarda farklı bir şeyler vardır. Fiyatlar Türkiye'den geldiği için ithal olarak bunlar Türkiye'den biraz daha pahalı. O yüzden şu ana kadar bir avantajı yok yani.
Aslında çok pahalı değil ama eğer Türkiye'de yaşıyorsunuz, Türkiye'de makes more sense yani. Çok fark değil ama Türkiye makes more sense bence.
Özbek kardeşlerim de videoyu izledikleri zaman yorumlara şeyi belirtebilirler. Yani bir hatam, bir özür, bir kusurumuz olduysa onu da belirtirseniz çok sevinirim. Bugün bizden bu kadar. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.